Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. 600 liralık kart kazıyoruz. 3 tane her yönden, 3 tane 50'ye katla. 50'ye katlalardan başlayalım. 33, 32, 35, 16, 18, 46, 37, 12, 49, 34, 28, 33, 35 var. 34 çıktı. 14, 8, 36, 26, 17, 48. İlk kartımız boş çıktı. 48, 8, 47, 34 ve 15. 36, 46, 13, 3, 17, 6, 12, 43, 33, 34'ümüz var. 42, 32, 37. Evet, bu kartımız da boş. 49, 48, 25, 45 ve 24. 29, 38, 43, 15, 19, 7, 34, 26, 42, 22, 18, 33. Evet, 3 tane 50'ye katla boş çıktı. Her yönden de şansımız yok zaten.
Uçak, yonca, kasa. Kasa, yonca, uçak. Ben hiçbirinin çıkacağını zannetmiyorum ama evet, zar çıkmadı. Yat çıkmadı. Yonca çıkmadı. Çaprazlardan da yok. Evet. Ben diyorum şanssızım bu her yönden. Pusula, bavul, pusula. Balon, araba, yat. Evet, yukarıdakiler gitti. Çaprazlar da gitti. Pusula, araba. Pusulayı denk getiremedik. Hazine, altın, altın. Pasta, taç, taç. Yat, taç, yat. Evet, buradan da sıralı herhangi bir ikramiyemiz yok. 3 tane her yönden, 3 tane 50'ye katla. Herhangi bir ikramiyemiz yok arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.